Merhaba arkadaşlar.
Sen neden?
Arkadaşlar biz korkunç bir şey, arkadaşlar korkunç bir şey um, um, bakacağız. Um, bu ikinci bölüm arkadaşlar. Kendi, birinci bölüm korktuk çünkü bir şey vardı. Yemin ederim bir şey duydum arkadaşlar. Yemin ederim bir şey duydum. O yüzden koştuk buraya. Arkadaşlar burada bir şey yok.
Evet.
Gel kamera. Tek bu var. Çok korkunç bir şey bizde var. Ve arkadaşlar kamera, kamera. Arkadaşlar hadi gel. Gelin arkadaşlar. Bir şeyler bulacağız. Burada bir şey yok, tamam.
Burada bir şey yok.
Burada da bir şey yok, tamam.
Şey yok. Var. Bir şey yok.
Okey.
Bir şey yok.
Yemin ederim bu ev korkunçtur ha.
Bu çok var.
Yemin ederim orada bir şey duydum ve oraya hiç gelmiyoruz.
Böyle.
Şimdi alalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, bir şey bulacağım, yemin korkacağım ha. Yemin ederim bununla geleceğim ha. Yemin korkuyorum. Arkadaşlar tek ben varım ve Ayşe ankamaya, değil mi? Ayşe göstereyim. Burada.
Şöyle.
Arkadaşlar Ayşe korkacak ama bir şeyler yaparsa Ayşe'ye ben böyle döveceğim yani. Böyle.
Evet. Evet arkadaşlar.
Çok sert bak. Çok sert ha.
Evet.
Arkadaşlar bekleyeceğiz. Aa, çok ve bir şey olarsa ve sesler olarsa biz böyle olacağız. Korkmuyoruz değil mi?
Evet.
Bir bak.
<laughs> Bana ayırmayın.
Peki bay bay yapma Ayşe. Bir bakalım. Burada. Yemin ederim korkunç şeyler oluyor burada. Bakayım.
Evet arkadaşlar.
Yemin ederim korkmuş. Ee, burası en korkunç. Oraya gitmeyeyim.
Bu yapamaz.
Oh, hadi. Arkadaşlar, e, su getirdik güzel.
Aa, süt getirmeyin.
Ama önce önce çok
Evet. Süt var bizde.
Kameraya git, gel buraya.
<clears throat>
Aa, arkadaşlar.
Ali var.
İşte
Ali. Ali Görüyor musunuz? Ve ablaları.
o ev. Peki bana da kamerayı. Arkadaşlar gördüğün zaman o ev çok çok böyle. Evet o ev çok korkunç arkadaşlar. Yemin ederim çok korkunç. Tam aşağı az.
Yeminim çok korkunç arkadaşlar. Yeminim çok korkunç.
Evet.
Yeminim. Bakıyorum şey.
Her şeyleri biz
Aa! Gördünüz, kapanıyor. Kapanıyor.
kapıcı.
Arkadaşlar arkadaşlar kapandı. Yeminim bu kapandı. Ya.
Evet ya.
Ah. Bunu alın. Bunu alın. Bir şey var mı?
Artık. Var. Evet, kapı.
Arkadaşlar arkadaşlar yeminim bir şey oldu. Oh my god. Oh my god.
Şimdi herkese ailesi diyor.
Arkadaşlar oha oha oha. Oha korkuyorum.
Aile haberi, aile keseler, her şeyi korkuyorum.
Korkuyor. Korkuyor.
Her şeyi bana unutmayın.
Arkadaşlar like atın. Bu, bu sondu. Bu sondu. Bye. Bye bye.